Bugün kimmiş? Kapı açılsın. Hep birlikte görelim. Bakalım kim geliyor işte benim All Star'a. Nazlıcığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Gel şöyle.
İyi olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Allah sabır versin.
Amin. Sağ olun.
Buradasın. Nasıl karar verdin bilmiyorum. Zor bir süreçten geçiyorsun.
Evet.
Yaşamadan anlamak elbette ki mümkün değil. Zor hadiseler atlattın.
Yani pek çok insanın yaşayıp da ayakta kalamayacağı, çok zor ayakta kalacağı günler geçirdim.
Evet ve işin kötüsü bu kadar acı bir şeyi herkesin haberi olması ve onların geri dönüşüyle de bir şekilde mücadele etmek zorunda kalıyorsun.
Ama herkesin haberi oldu, evet. Ve bir takım söylentiler vardı. Hani ben bile öldüğüne inanamıyordum zaten. Ta ki hani DNA raporu çıkana kadar. Ama artık yüzleştim. Artık benim de bir hayatım var ve bazılarına benim burada olmam garip gelebilir aslında ama benim burada yarışırken en büyük destekçim eşimdi. Sizinle olduğum için sizin çekimleriniz vardı, gelemediler.
Biliyorsun biz de seni çok seviyoruz ve...
Evet ve ben burada kendi isteğimle buradayım. Bunu da belirtmek isterim. Kesinlikle yapım ekibinin beni zorlaması hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Bana bu süreçlerden sonra istersem katılmak istemediğimi, sözleşmenin geçerli olmayacağını söyler ama ben her şeye rağmen hem kendim için hem eşim için tekrar söylüyorum. Burada olmak istediğimi söyledim ve ben hani kendime buranın iyi geleceğini düşünüyorum.
Şimdi tekrar bir parantez açalım burada. Yapımla ilgili bir bilgilendirme. All Star'a katılmış olan tüm yarışmacılarımıza bir teklif gitti.
Hı hı. Evet.
Teklifi kendi iradeleriyle kabul ettiler ya da etmediler.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir şekilde bir baskı unsuru olmadan hepsi, sadece sen değil, hepsi burada bunun için, kendi istedikleri için burada yarışıyorlar.
Kendisi ama benim bu olaylardan sonra hani istersem evet katılmama, hani onu diyorlar ya işte yapımcı işte illa katılacaksın, öyle bir şey kesinlikle yok.
Tabii ki ekstra bir tercihim vardı, katılmayabilirdin.
Yapımcılığı ekip, yani yapım ekibimiz beni arayarak başsağlığı dilerken istersen Nazlı yarışmaya katılmama hakkına sahipsin.
Senin ruh halini bilemezler.
Evet.
Acı içindeki bir kadının bir televizyon programında tabii ruh halini bilemedik.
Ve ben şunu da belirtmek isterim. Benim bir ailem yok. Hani benim annem yok, babam yok, bir eşim vardı.
Evet.
Hani o benim 6 senedir kocamdı, arkadaşımdı, babamdı, her şeyimdi. <laughs> Hani burasını ben bir aile olarak gördüm 4 ay. Çok güzel günler geçirdim.
Tabii ki öyleyiz.
O yüzden buraya gelmek istedim.
Tabii ki öyleyiz.
Yanlış anlaşılmak istemiyorum. İşte kocası öldü, kadın giyinecek, süslenecek, burada yürüyecek, dans edecek tarzında şeyler. Ama hani burası benim ailem. Herkesi çok seviyorum. İlk beni başsağlığı dileyen Nur Hanım'dı.
İlk onunla paylaştım belki. Hani oraya söyledikten sonra ilk arayan hani arkadaşlarımdı. Telefonum hiç onlar tarafından susmadı. Burası benim ailem. Ben buranın iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden buradayım.
Biz de yanındayız her zaman, her an yanındayız tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
İnsanların acılarını yaşama biçimleri hiç kimseyi ilgilendirmez. Bu yargılanabilecek bir şey değildir.
Ya benim hani ben istemedim böyle olmasını.
Sen böyle olmak istedin.
Hani bu benim kaderimse ben de bunu en iyi şekilde, sonuçta hayat devam ediyor.
Hı?
Ben de bu işi yapacaksam zaten her zaman hani yas tutacağım diye bir şey yok. Tabii ki eşimi ben de çok seviyordum. Onun hayatta olmasını isterdim. Aramızda hiçbir sorun yoktu.
Nur içinde yatsın diyelim.
Nur içinde yatsın.
Allah taksiratını affetsin, mekanı cennet olsun.
Ben yarışmaya geldim. Yarışmaya için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hoş geldin, hoş geldin. Umarım yine iyi gelir All Star sana.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Podyumda yürümek ister misin?
Sağ olun. Yürümeyeyim bu sefer.
Yürümeyeceksin. Peki o zaman seni yerine alayım.
Sıram geldiğinde. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçebilirsin.
Öykü Hanım, önce ben bir şey söylemek istiyorum Nazlı Hamarat'a, kıyafetine yorum yapmadan önce. Hepimiz adına başsağlığı diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yapabileceğimiz bir şey varsa her zaman senin yanındayız.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ezgi.
Ben sana siyahı çok yakıştırıyorum. Yaka detayı çok güzel olmuş elbisenin.
Teşekkürler.
Kollarından ziyade. Hani çok yakıştırdım o yakayı sana. Boynunu biraz uzun göstermiş. Ayakkabındaki pırıltılarla da böyle kolundakiler uymuş. Yakıştırdım, güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Çiğdem.
Elbisen çok güzel, çok güzel dikilmiş, üzerine göre olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ ol.
Her zamanki Nazlı gibi pırıl pırılsın.
Teşekkür ederim. Sağ ol bir tane.
Hazır mısın Nazlıcığım?
Hazırım. Teşekkür ederim.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Canım, çok zor.
Evet.
Çok zor. Yani zaten o üzüntün de gözlerinden belli oluyor. Takdir ilahi diyelim. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Tabii sen uzun bir süre burada yarışmacı olarak hatta finale kadar kaldın. O aralar senin rahmetli eşin de geliyordu. Bizler hepimiz tanıdık. Hatta benim burada şurada bir gece yarısı sohbetim bile olmuştu eşinle. Seni çok seviyordu. Hatta prensesim demişti doğru o gala gecesi. Seni çok seviyordu.
Seni gördüm, ben de o günlere gittim bugün. İyi ki aramızda oldun diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Olman gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz, senin annen, baban çok ileriki yaşlarda annen seni dünyaya getirmiş ve annem vefat etmişti.
Evet.
Sen bir tane evlatlarısın. Baban hayatta mıydı?
Hayatta.
O da yaşlı sanıyorum.
Evet, yaşlı. Aha, rahatsız.
Ve derken senin abin yok, ablan yok, kız kardeşin yok. Sanıyorum İstanbul'da akraban da yok senin.
Evet, yok.
Yani o zaman burada anlatırdım.
Bandırmadalar.
Dolayısıyla tabii bu hani ölüm şekli, ani bir ölüm şekli. Şoktasın ve zaten bizim sanıyorum ki ben o gün hatta şirketteydim. Caner Erdem hemen istifanı şey yapalım demişti sana.
Evet.
Kulak misafiri olmuştum. Yani feshedelim demişti. Ama sonra düşündün ki burası sana daha iyi gelecek. Çünkü senin kocan seni çok destekliyordu rahmetli.
Evet, çok destekliyordu.
Acayip destekliyordu. Burada olmanı çok istiyordu senin. Bizler her zaman senin yanındayız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepimiz yanındayız. Biz burada zaten gerçekten bir aile gibiyiz. Burada her türlü her şeyimiz olabilir, tartışmalarımız. Ama bunun arkasında tüm arkadaşlar, biz hepimiz size bir ne bileyim kardeş gibi, abla gibi her zaman yanınızdayız ve her zaman da zaten olacağız.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sana sabır versin. Yalnız değilsin. Seni biz hepimiz çok seviyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani hep biz seni sevdik, asolistim dedik, neler dedik.
Kesinlikle öyle.
Yeri geldi ben seni ağlattım. Ve kocam bana telefon açtı. Anlatayım mı onu?
Evet.
Sen tabii bir serzenişte bulunmuşsun doğal olarak. Moralin bozuk. Bana Nur Hanım bağırdı demişsin. O gün bir konu olmuştu. Ben sana bir yürümüştüm. Kocan aradı beni, <laughs> dedi ki tövbe ya, Allah rahmet eylesin. Şey dedi, Nur Hanım dedi, niye dedi Nazlı'ya dedi. Ay ben seni ağlatmak için kapatayım konuyu. Dedi ki niye öyle yapıyorsun? Nur Hanım dedi, Nazlı dedi çok üzülmüş dedi. Sizi de dedi çok seviyor dedi. Çok ağladı dedi. Sen benim bir kalbimi de biliyorsun. Dedim ki ben sonra onun gönlünü aldım ama o haksızdı demiştim. Nazlı çocuk gibidir demişti senin için. Bir prenses ruhu taşır demişti. Onun annesi yok. O kadar stajda o telefonda bahsetmişti ki ben bunları sana da sanıyorum aktarmıştım. O gün güçlü olman lazım.
Güçlü olman lazım. Başka diyecek bir şeyim yok. Ama ben hakikaten kendi adıma her zaman ne zaman
Çok teşekkür ederim.
canın sıkılır, her zaman telefonum açıktır.
Çok sağ olun.
Kıyafetine gelince de tam şeyine göre giyinmişsin. Hafif makyajın sanıyorum. Sana çok makyaj zaten sevmiyorum. Az solist olduğun günlerde hoşuma gidiyor abartı. Kibar bir klasik kibar bir bayan. O çoraplarından çok iyi yapmışsın çorap giymekle de.
Teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bir dakika 7 veriyorum sana.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle başına sağ olsun.
Sağ olun İvan Hanım.
Nur içine yatsın. Evet, zor bir dönem ama
Atlatacağım.
her dönem kolay kolay, hiçbir şey hayatında kolay değil tabii ki. Sevdiğin insanı kaybetmek en en acı bir şey. Ben inanıyorum bu yarışma sana çok iyi gelecek. Ve iyi ki geldin, iyi ki tekrar burada bizimlesin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim de en zor dönemde mesela dans yarışmaya katıldım ve inanılmaz iyi geldi. Moral verici.
Evet.
İyi ki yaptın, iyi ki buradasın. Ben çok sordum ve arkanda gelecek mi, katılacak mı, olacak mı bizimle?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz buradayız, yardım edeceğiz, pozitif enerji vereceğiz. Seni daha bu zor dönemde yardım etmek istiyoruz.
Sağ olun.
Burada yanında olmak istiyoruz. Elbisen çok güzel. Hem de güzel hem de çok ekonomik.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Sen ekonomik mi oldun biraz?
Evet, ekonomik oldu.
Bu fiyatla ben sende beklemiyordum.
<laughs> Yarışmanın formatı değiştiği için öğrendim.
Hakikaten beklemiyordum.
Ona göre ben de hazırlandım.
Yani çorap 300 euro değil, değil mi?
Aa, değil. 10 TL.
<laughs> 10 TL çoraptan geldin.
Evet. Hı hı.
Ay Nazlı Hamarat, böyle bir şey yaşadık. İnanamıyorum. Evet, 400 TL ile çok güzel bir şık, zarif ve güzel hanım görüyorum karşımda. Şu anda sana ben 7 veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Başın sağ olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki acını unutturmaz ama buradaki meşgale senin odağının dağılmasına sebep olacaktır.
Ben de öyle düşünüyorum.
İyi gelecektir. Buradaki rekabetin içinde belki bir an olsun unutursun.
Evet.
Kafan dağılır. İyi gelecek bence burası sana. Bir de lütfen kendini yalnız hissetme. Biz hep buradayız. Arkadaşlarım burada, biz buradayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yapım ekibi burada. Her an, her saat bir şeye ihtiyacın olduğu vakit. Yalnız ve sahipsiz hissetme kendini lütfen.
Kendi tasarımın mı üstündeki?
Hayır değil, satın aldım.
Satın aldın.
Aha.
Çok şık, sanki üstüne dikilmiş gibi.
Teşekkür ederim.
Ben ayakkabın mat olmasını tercih ederdim.
Mat ama taşlar var üstünde.
Evet, işte o pırıltıyı istemedim, sevmedim. Çünkü kolundakiler çok güzel çünkü. Ve o kadar senden beklenmeyecek bir ekonomik bütçeyle alışveriş yapmışsın ki artı bir kanaat sana da kullanıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
7.
Çok teşekkürler.
Nurella, iyi misin? Zor başladık ama toparlayarak gideceğiz inşallah Nazlıcığım.
İnşallah. Ben iyi geleceğine inanıyorum. Bu meşgale, işte galalar. Galalar zaten benim rüyam. Burası, kıyafet heyecanı.
Zor zamanlarda meşgale olması her zaman daha iyi tabii ki. Çünkü işte evin aynı, eşyalar aynı, onlardan uzaklaşman ve dünyanı değiştirmen gerekiyor. Kendini toparlayabilmen için. İyi ki aramızdasın. Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.